Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim bir kahve falı açılımıyla. Bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. Hayırlı bir yolculuğa çıkacağınızı görüyorum. Burada bir kişiden alacağınız böyle emekli olan bir kişiden alacağınız bir hayır ile, yani bu maddi anlamda da olabilir, manevi anlamda da olabilir. Ama sonuçta sizin hayrınıza olacak bir iş göreceksiniz. Bazı olaylar gelişecek. Sizin çevrenizde iki kişi var ve bu iki kişiden imkanlarınızı sağlayabilecek bazı şeyler yapabilirler sizin için. İsminde S harfi var birinin, diğerinin de A harfi var. Beşli bir vade içerisinde bu gerçekleşecek. Maddi anlamda bazı kazançlar elde edebilirsiniz ama bu yolculuğun sonunda olacak bu kazançlarınız. Bir erkeğin artık bazı şeyleri teraziye aldığını görüyorum. Her şeyi artık ayarlamaya çalıştığını görüyorum. Yoksa kendi içinde, ailesi içinde iyi şeyler olmayacağını farkında. Burada bir bayandan böyle negatif enerji olduğunu görüyorum ve bu negatif enerjiyi siz üstlenmek istemeyeceksiniz. Çünkü burada da bir ilahi adalet var. Sizin yaptıklarınızın karşılığını alacağınızı görüyorum. Geçmişinizden olan bazı şeylerin artık karşılığını alacağınızı görüyorum. Burada iki tane erkek ve 3 bayan görüyorum. Burası iş ortamı olabilir veyahut böyle arkadaş ortamında çevrenizden bazı insanlar olabilir. Bir yerde toplanıp bazı şeyleri artık konuşma vaktiniz geldiğinizi görüyorum. Ve aralarında sürtüşme olacak, kavga ile alakalı bazı şeyler olacak. İsminde Z ve U harfi, Ü harfi de olabilir. Bu kişilerin arasında bu iki kişi tartışacaklarını görüyorum ve böyle dağılmanıza sebep olabilir. Burada iki tane kısmetiniz var. Birisi haberle alacaksınız. Diğeri de size bir teklif olacak. Yanında olduğunuz bir kişiden bir teklif alabilirsiniz. 40-47 yaşlarında olabilir. 40'lı yaşlarında yani. Bir kişiden hayırlı bir iş için teklif alabilirsiniz arkadaşlar.
Sürekli saçlarını bağlı tutan bir bayandan, yani böyle orta yaşlarda uzun boylu bir bayanda ve bir hayvanın olduğu bir yerde böyle bazı olaylar gelişecek ve bu hayvan yüzünden bazı tartışmalar da yapabilirsiniz. 21 yaşlarında bir kişiden teklif alacaksınız ve bu teklifte mutlu olacağınızı görüyorum. Çevrenizde 34 yaşlarında bir kişi var ve bu kişiden de bazı alışverişle alakalı isteklerde bulunabilirsiniz veyahut o kişiye karşılığını isteyeceği istekleri olacak. Yani bir dönem içerisinde size yardımcı olmuş ve bunun karşılığını bekleyebilir sizden. Merak ettiğiniz bazı konular var ve bu konular üzerinde çalışıyorsunuz. Yani düşünüyorsunuz. Soru işaretleriniz var kafanızda. Sizden yaşça küçük olan bir bayan var ve bu bayanın bazı şeyleri toparlamasını isteyeceksiniz ama bütçesi yetmeyebilir. Maddi anlamda bazı şeylerin yetersiz olacağı bir döneme de girebilirsiniz. Ama bu sıkıntıyı atlatacaksınız. Dörtlü bir vade içerisinde bu sıkıntı artık gidecek ama biraz daha zamana ihtiyacınız var. Her şeyin üzerinize geldiğinizi düşünüyorsunuz ama bundan kurtulacaksınız. Korkularınız çok yoğun. Ailevi ortamdan olsun, yolculukla alakalı olsun bazı sıkıntılarınız var. 3-4 güne kadar bunu atlatacağınızı görüyorum. Ve daha sonrası biraz daha iyiye gideceğini görüyorum. Sadece sizden yaşça büyük olan bir bayandan böyle sıkıntılı olduğunuzu görüyorum ve bir erkeğin size karşı agresif tavırı olabilir diye korkularınız var arkadaşlar. İsminde M harfi var bu erkeğin. Ama sizden böyle isyan ettiğini de görüyorum. Siz de aynı şekilde o kişiden isyan ediyorsunuz. U isminde U harfi. U harfi olan bir kişiden haber alacaksınız ve biraz daha rahatlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Size uyanları aldım kabul ettim demeniz yeterli. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.